Tepinirdim. Ya bak, bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Başkanımın kendi YouTube kanalı var. O da attı. Yapardım. Yapardım ki hiç de utanmazdım. Hiç de utanmazdım. Çökmek isterseniz eğer efendim. Eğer çökmek isterseniz. Aa da buyurun. Bilmiyor musunuz hiçbiriniz? Ah. Hiçbiriniz bilmiyor musunuz? E buyursunlar efendim, eğer gitmek isterseniz aa buyurun. Anında buyurun, linki var. Aa nasıl koşuyorlar. <laughs> Başka haberlere çıktık mı? Ben dediğim gibi birkaç tanesini gördüm. Hangilerini görmüşüm. Ama ben daha çok gazete haberlerini okudum. İnternetteki gazete haberlerine baktım. Şeye çok fazla bakmadım. Ne denir ona? Hani normal işte ne bileyim mesela şov haber olur. Şov haber, mov haber falan öyle yerlere çıkıldı mı? Öyle yerlere çıkılmadı değil mi? Hı? Nasıl çöktü? Ay saçma mı? Ne yapıyorsunuz şu an? Bir şey söyleyebilir miyim? Daha yeni attım linki. Şu anda bende 15.500 gözüküyor. Not found diyor. No. <laughs> Herkes uçtu linke. Ya benim canımın içi ballarım. Siz niye elinize geçen her şeyi bu kadar hor kullanıyorsunuz <laughs> Allah aşkına? Hayatta böyle bir yere varamayız yani, ben size söyleyeyim. Acaba diyorum markalar hani kitleyi etkileyemez diye değil de hani acaba ya bununkiler gidiyor site çökertiyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Acaba hani ondan mı benimle çalışmak istemiyor ki bu markalar? Aa, şu an düzeldi. Şu anda düzeldi, tamam. Aman bir düzeliyor bir bozuluyor. Aa, inan bozuldu. Gerçekten bozuldu ama bir giriyor bir girmiyor şu anda. Hayatlarımın anlamlı. Lütfen. Lütfen bakın bu kadar. Bu kadar şey yapmayın. Böyle bir anda şok diye çökmeyelim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. <laughs> Abone olun canım. Ben abone olmanıza hiçbir şey demiyorum. Abone olmanıza gidin buyurunuz abone olun. Ama çökertmeyin yani.